altıncı sınıflarla ikinci dönem birinci yazılı çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Burada ilk dikkat etmeniz gereken, size diyor ki doğru ya da yanlışı yazın. kırk kilometre bölü saat. Yani bu nedir? Birimlidir. Burada kırk beş bir tane gider arkadaşlar. Yani şöyle yaparsanız eğer kırk beş bölü yüz yazar. Bunu on ile çarparsanız gördüğünüz gibi sıfırlardan birer tane gider. Geriye kırk beş bölü on kalır. Bu da dört tam onda beştir. Yani cevabımız dört yüz elli olamaz. iki y artı beş k cebirsel ifadesi üç terimli değil iki terimlidir arkadaşlar. Yanlış. A bölü B oranı A'nın B'ye oranı diye ifade edilir. Doğru. Çünkü ilk yazılan paydır, ikinci yazılan paydadır. dokuz A eksi dört cebirsel ifadesinin terimi artı dört değil eksi dörttür. Bu yüzden bu da yanlıştır. Bakın yanına doğruyu yazıyorum diye buraya gidip de doğru yazmayın. Bu sadece yanlış olduğunu ifade etmek için. Yani doğrusu eksi dört, doğrusu artı iki, doğrusu dört buçuk. Ama bu aslında yanlıştır. O yüzden çarpısını koyduk. Biz buraya doğrusunu yazınca buraya doğru yazamazsınız. Bir sayının beş eksiği derse x eksi beştir. Terim sayısı iki, sabit terimi eksi beştir. Bir sayının üç katı derse üç x'tir. Terim sayısı birdir. Sabit terimi yoktur arkadaşlar. Yani sıfır. Bir sayının iki katının dediği için iki x dedik. Çünkü ilk yazılanı önce yapmalıyız. üç fazlası dediği için artı üç dedik. Terim sayısı ikidir. Sabit terimi artı üçtür. Bir sayının üç katı dediği için üç x dedik. Sonra sırada altı eksiği olduğu için eksi altı diyerek ilave ettik. Terim sayısı ikidir. Bakın üç x birinci terim, eksi altı ikinci terim. Tabii ki eksi altı sabit terimdir. Bir sayının altı eksiğinin deseydim eğer, ilk bunu yazsaydım arkadaşlar, altı eksiğinin beş katı deseydim, o zaman x eksi altıyı yazar, parantezi kapatır, sonra çarpı beş derdim. Veya buraya da beş diyebilirsiniz. İstediğiniz tarafa beş diyebilirsiniz. Çarpan biliyorsunuz. Yer değiştirse de arkadaşlar hiçbir zaman etkisini kaybetmez. Çarpan yine çarpandır. Evet. Valla Tuana seni anca böyle susturuyoruz herhalde. <laughs> Şaka bir yana. Ali'nin kalemlerinin yarısının. O zaman biz Ali'nin kalemlerine x dersek yarısına x bölü iki diyeceğiz. Şimdi buraya kadar yaptık. Sıraya gelelim. dört fazlası dediği için artı dokuz diyeceğiz. Bu da nedir? X bölü iki artı dokuz. Buradan da terim sayısı iki, sabit terimi nedir? Artı dokuzdur arkadaşlar. Evet, şimdi birinci ders göstermiş olduğum Sütun grafiğine gelmek istiyorum. Aşağıdaki sütun grafiğinin yandaki, evet sizler de yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz de yazabilir miyiz diye soranlar olmuş. Ocağı ben yazacağım. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'ın içini siz doldurabilirsiniz. Sütun grafiğine göre yandaki sıklık tablosunu doldurun. Bakın Ocak ayına geleceğim. Buzdolabı mavi, fırın yeşil. Demek ki satış sayısı elli tane buzdolabı satılmış Ocak ayında. Evet, diğerlerini siz doldurabilirsiniz. altmış tane de ne doldurulmuş? Yeşil olan fırın doldurulmuş arkadaşlar. Evet, aradaki Mayıs'ı ben yapıyorum. Diğerlerini siz yapabilirsiniz. Bakın yetmiş tane buzdolabı ve şöyle geldiğimiz zaman elli tane de ne var arkadaşlar? Fırın doldurulmuş. Size burada en fazla hangi ay fırın satılmıştır derse Şubat ayında en fazla fırın satılmış. Neden? seksen tane satılmış arkadaşlar. En az buzdolap hangi ayda satılmıştır derse Nisan ayında en az buzdolap satılmıştır, otuz tane dersiniz. Buzdolap ve fırının eşit olduğu yetmiş de, tane satıldığı hangi aylardır diye sorarsa Şubat, Nisan ve Mayıs'tır dersiniz. Neden? Şubat'ta yetmiş tane buzdolabı, Nisan'da yetmiş tane fırın ve Mayıs'ta yetmiş tane fırın satılmıştır. Evet, size bu şekilde sorular gelebilir arkadaşlar. Evet, yazanlara teşekkür ederim. Mesela Mart ayında kaç buzdolabı satılmış? Hemen bakıyorsunuz ve altmış diyorsunuz değil mi? Evet, kırk tane de e, tabii ki ne satılmış fırın Mart'ta. Evet, bu şekilde size eşitlikler de sorulabilir. Veya en fazla, en az satılan hangileridir, hangi aydadır diye sorulabilir arkadaşlar. Onlara da dikkat edelim. Atilla'cığım bir ders daha yapamayacağım. Çünkü daha iftar sofrasını toplamam lazım. <laughs> Duruyor. Şimdi gelelim buraya. Ee, bakın arkadaşlar, aşağıdaki açılımların ondalık gösterimlerini yazın diyor. üç yüz ile çarpıldığına göre bu nedir? Yüzler basamağı üç yüz. on ile çarpıldığına göre onlar basamağı nedir? yirmidir arkadaşlar. Sonra bir ile çarpıldığına göre bu nedir? Bu da demek ki birler basamağı yani beştir. Burası ne oldu arkadaşlar? üç yüz yirmi beş. Burası onlarla onda bir ile çarpıldığına göre nedir? sıfır virgül ikidir değil mi? Burası yüzde bir ile çarpıldığına göre sıfır virgül sıfır dörttür. O zaman biz buraya ne yazacağız? Yüzde yirmi dört. üç yüz yirmi beş tam yüzde yirmi dört. Buraya gelelim. iki yüz yazdık. Onlar basamağı olmadığı için sıfır koyduk. iki yüz üç birler basamağı var. Onda birler basamağı olmadığı için sıfır koyduk. Yüzde birler basamağı yerine bir. Sonra burada binde birler basamağı yerine beş koyduk. Bakın olmayanlar yerine sıfır.
Aldığınız yedi tane çikolataya iki nokta bir lira ödediniz. Ee, eğer bir çikolata almış olsaydınız, yani bu ne demek? iki nokta biri yediye böl demek arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada? Bunu sıfırdan kurtarmak için buraya yirmi bir, buraya yetmiş yazabilirsiniz. Bir, bir yolunuz bu. Diğer yolunuz yirmi bir bölü on yazarsınız. Bunu bölersiniz yediye. Bölmede ne yapıyorduk? Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. Yani yirmi biri yetmişe bölüyorsunuz arkadaşlar. yirmi biri yetmişe bölerseniz, yani burada virgül kaydırmayla da aynısını yapmıştık zaten. yirmi, yani burası ne oldu? yirmi bir bölü yetmiş oldu. yirmi birde yok, buraya bir sıfır, buraya sıfır arkadaşlar. Buraya virgül üç kere var dediniz. Ve ne oldu? Evet. Buradan da iki yüz on, yani sıfır virgül üç liraymış bir tanesi. Ayça'nın boyu bir nokta elli dört, Berra'nın, Berna'nın bir nokta yetmiş sekiz ve Merve'nin boyu bir nokta altmış üç. Bu üç arkadaşın boy uzunluklarını bulmak için virgülleri alt alta getirerek toplayacaksınız arkadaşlar. yetmiş sekiz ve altmış üç. Bakın topladık. yedi, sekiz daha on beş, bir elde. yedi, altı daha on üç, on sekiz, bir de ver on dokuz. üç, bir de elde var. Yani üç virgül doksan beş diyerek buradan da ne yaptık? Bulduk. Sonra eğer sizden şeyi istese aritmetik ortalamasını bölü üç demeniz lazım. Kişiler, bakın burada ne demiş? Tabloya göre kişileri bulacağız. Öncelikle şunu yapmak istiyorum. <clears throat> Yanlarına yazın diyor. bir metre bölü dakika. Burası altmış kilometre bölü saat. Burası sıfır virgül beş birim arkadaşlar. Ya da ne dersiniz? bir bölü iki. Saniye ve saat olduğu için açmamız lazım. Ne yapabiliriz? Açmak için de arkadaşlar. bir saat nedir? bir saat altmış çarpı altmış ve dört dersiniz. Bunu saniyeye çevirirsiniz. Saniyeler birbirini götürdü. Sonra sekiz ile altmışın birini sadeleştirirseniz on beş olur değil mi? dört çarpı on beş nedir? otuz, altmış. Yani altmış çarpı altmış. Evet. Yeniden gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Şununla şunu sadeleştirin. iki. Burası ne oldu? bir. Burası iki ile bunu sadeleştirin otuz. Yani altmış çarpı otuz dersiniz. Buradan da on sekiz bin sekiz yüz olarak birimsiz çıkar. Bu nedir arkadaşlar? Burası üçtür. Şu ya üç bölü yüzdür. Bu da ne olur? Yüzde üç olur. Neden? Çünkü arkadaşlar şurası yirmi bir, burası ise yedi yüz değil mi? Sadeleştirdik. İçindeki e, şunu unuttuk.
dört kişinin yaş ortalaması kaçtır diyor. Hepsini toplayacaksınız arkadaşlar. Bölü dört diyeceksiniz. yirmi iki.